Merhaba Tamsa13 takipçileri. Bu konumuzda sizlere Windows 7, 8, 10 işletim sistemini tek komutla nasıl silebiliriz bunu göstereceğim. Bu sıra dışı bir yöntemdir. Birçok kullanıcının aklına gelebilir işletim sistemini neden silme gereği duyarız diye. Birincisi, bilgisayarı satmaya karar verirseniz içinde önemli bilgileriniz varsa bu komut ile işletim sistemini tamamen silebilirsiniz. İkincisi, yeni bir bilgisayar aldınız. Eski bilgisayardaki işletim sistemini yeni bilgisayarda kullanmak istiyorsanız bu yöntemi kullanabilirsiniz. Eski bilgisayardaki işletim sistemini yeni bilgisayarda kullanmanın tek şartı eski bilgisayardaki işletim sistemini tamamen kaldırmanız gerekir. İkincisi ise lisans anahtarının retail olması gerekir. Retail lisans ne demek? Sonradan alınan kutu lisans demektir. Bu şartları sağlıyorsa işletim sistemini yeni bilgisayara aktarabilirsiniz. Herhangi bir neden yoksa bu komutu kesinlikle uygulamayın. Bu komutu uyguladığınız zaman işletim sistemi tamamen silinecektir. Komutu uygulamak için arama kutusuna CMD yazalım ve yönetici olarak çalıştıralım. CMD ekranımız açıldıktan sonra şu komutları uygulayalım. BCDedit Enter'e bastı, BCDedit yazıp Enter tuşuna bastığımız zaman bu ekran gelecektir. Bizim için burada önemli olan Windows Bootloader başlığı altında yazan bilgiler bizim için önemlidir. Description karşısında gördüğünüz gibi Windows 7, 8, 10 hangi işletim sistemini kullanıyorsanız bu kısımda yazar. Bizim için önemli olan bu bilgiye ulaştıktan sonra Identifier karşısında yazan komuttur. Bunu kopyalayalım. Seçili konumdayken Enter tuşuna bastığımız zaman kopyalanır. Bunu seçili konuma getirmek için sol üst köşede bu simgeye tıklayın. Özellikler, hızlı düzenleme modunun etkin olduğundan emin olun. Etkin değilse etkinleştirin. Daha sonra seçiliyken Enter tuşuna basın. Ve şu komutu uygulayalım.
Kopyaladığımız komutu boşluk bıraktıktan sonra mouse'u sağ tık yapalım, yapıştıralım. Boşluk slash F komutunu uyguladığımız zaman, Enter tuşuna bastığımız zaman işletim sistemi tamamen silinecektir. Bu komutu uygulayayım, sözde kalmasın. Enter tuşuna bastım. İşlem başarıyla tamamlandı yazısının çıkması gerekir. Bilgisayarı yeniden başlatana kadar veya kapatana kadar işletim sistemini kullanabilirsiniz. Kapattığınız an veya yeniden başlattığınız an işletim sistemi tamamen silinecektir. Bunu hep birlikte deneyelim, görelim. İşletim sistemini yeniden başlatalım. Gördüğünüz gibi işletim sistemi başarıyla silinmiş. Bu ekran gelir. Ön yükleme yapılandırma verileri dosyasına geçerli bir işletim sistemi yok. Dosya boot BCD. Bu ekran gelir. İşletim sistemi tamamen silinmiş. Eğer bilgisayarınızı satacaksanız bu yöntemi uygulayabilirsiniz. İkincisi, eski bilgisayardaki işletim sistemini yeni bilgisayara taşımak istiyorsanız, yani retail lisansınız varsa bu komutu uygulayabilirsiniz. Bu şekilde işletim sistemini tamamen kaldırabilirsiniz. Bir eğitim videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenip ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanala yeni bir video yüklediğim zaman haberdar olmak istiyorsanız zil simgesine dokunarak bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.